Evet arkadaşlar, Battal abiyle yine çekimlerimiz devam ediyor. Ya dedim ki Battal abi dedim bir de uzun çekim yapalım dedim. Arkadaşlarımız dedim yani seni uzun dinlemek ister dedim. O da tamam dedi. E, buyur Battal abi, söz sende.
Şimdi bir uzun hava söyleyelim. Malum olsun da sana bak ne haldeyim diye. E, değerli takipçilerine benden de armağan olsun böyle.
Sağ ol Battal abim.
Eksiğimiz kusurumuz varsa da affola diyorum.
E, ne demek yani? Sağ olasın Battal abi.
Malum olsun da sana bak ne haldeyim.
Vay anam vay.
Yoksa unuttun mu beni, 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 bilmem el gibi doğur. Gece gündüz durmaz, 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 ahuzardayım, sazımda inleyen sırma tel gibi vay vay.
Ömrün uzun olsun abi.
Gece gündüz de durmaz, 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 ahuzardayım, sazımda inleyen sırma tel gibi vay vay vay.
Aslan abim be.
Kar mı yağdı da güvendin dağlara?
Ömrün uzun olsun abi.
San mı dedi de mor sümbülü bağlara dost.
Diyemiyorum da bağlanmışım ayare, çiğnetirirsin beni tozlu yol gibi vay vay.
Allah ne muradın varsa versin.
Diyemiyorum da bağlanmışım ayare, tozlu yol gibi çiğnetirirsin beni vay vay vay.
Vay dertlerim vay. Küllendi yine. Sağ ol Battal abi, ağzına yüreğine sağlık abi. Çok teşekkür ediyorum sana.
Sen de sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, Değerli ta- e, takipçilerine bir eksim falan varsa affına <laughs> sığınıyorum ben de.
Çok güzel, çok güzel abim.
İnşallah takipçilerin daha çok artsın, seni takip etsin.
İnşallah abim. Görüşmek üzere.